Gece vakti nasıl bulacağız Yılmaz? Ya bulamazsa?
Merak etme, bulacağız.
Hangi ara çiti kırdığı hiç anlamadım Filiz Hanım. Ben en fazla yarım saat uyuyakalmışımdır.
Onu nasıl yalnız bırakırsın Hüseyin Efendi? İnsan bir haber verir. Hastayım, bir çare bulalım desene.
Düşünemedik işte. Ama ben sizden daha çok üzgünüm inanın. Kaç saattir bakmadığım yer kalmadı. Nereye gitti bu hayvan? Deli olacağım ya.
Geç kaldık, hemen aramaya başlamalıyız.
Nasıl arayacağız? Her taraf zifiri karanlık.
Burada el feneri falan yok mu?
Var, ben hemen getireyim.
Tamam.
Ah, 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 ah.
Filiz. İstersen seni çiftliğe bırakayım, çok yoruldun. Dinlen biraz.
Ne dinlenmesi? Yağmur'u hala bulamadık.
Belki de sabaha beklemeliyiz. Allah bilir çok yakındadır da biz göremiyoruzdur.
Hüseyin Efendi, onu buldunuz mu yoksa?
Hayır Filiz Hanım, sanki yer yarıldı içine girdi.
Öyleyse devam.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.